Maşa'nın Masalları.
Neden her yeri siz doldurdunuz? Şimdi ufakla oturacak yer kalmamış. Büyüksünüz diye ona kötü davranabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Size bir devle çok küçük bir oğlan hakkında bir masal anlatacağım.
Parmak Çocuk.
Bir zamanlar üç oğulları olan bir aile yaşarmış. En büyük oğulları çok güçlü bir delikanlıymış. Ortanca olan turp gibi sağlammış. Ve en küçük oğlan çok küçükmüş, boyu da çok kısaymış. Abileri küçük kardeşlerine çok kötü davranırlarmış. Onunla dalga geçer, ona parmak çocuk derlermiş. Şöyle derlermiş. Tralala, tralali, bir pire kadar küçüksün. Bir gün büyük abileri ormana odun kesmeye gitmiş ve küçük kardeşlerini yanlarında götürmemişler. Ama parmak çocuk çok akıllıymış. Kaybolmamak için yol boyunca çakıl taşları bırakmış. Abileri yakacak odunları toplamışlar ama kaybolmuşlar ve evin yolunu bulamamışlar. Oturup küçük kızlar gibi ağlamaya başlamışlar. İşte o zaman parmak çocuk ortaya çıkmış ve onlara bebek gibi ağlamayın, benimle gelin demiş. Ve kardeşlerini ormandan çıkarmış. Gelecek sefere yeniden odunları bittiğinde yine ormana gitmişler. Tom yine arkalarından gitmiş ve bu defa yanında bir parça ekmek götürmüş. Ekmek kırıntılarını yola işaret olarak bırakmış ama kuşlar hepsini yemiş. Zavallı parmak çocuk. Artık o da evin yolunu bulamayacakmış. Bir çayırda piknik yapan kardeşlerinin yanına gitmiş. Birdenbire çalıların arasından bir ses gelmiş. Abileri o kadar korkmuşlar ki hemen ağaca tırmanmışlar. Ama parmak çocuk gülmüş. O kadar korkaksınız ki bu sadece sıradan bir kedi. Kedi çalıların arasından çıkmış ve tıpkı bir insan gibi ben sıra dışı bir kediyim. Ben çizmeli kediyim demiş. Kedi o kadar komikmiş ki şapkasında bir tüy bile varmış. Artık korkuları geçen abiler ağaçtan inmişler ve kediden evin yolunu göstermesini istemişler. Ama kedi zamanının olmadığını, bir de önemli bir işi olduğunu söylemiş. Önce bu işi halledeyim, sonra size evin yolunu gösteririm demiş. Abileri bir kez daha gözyaşlarına gömülmüşler. Çizmeli kedi onlar için üzülmüş ve benimle kaleye gelin ve geceyi orada geçirin demiş. Ve birlikte devi ziyaret etmeye gitmişler. Kapı açıkmış. Bu şekilde büyük bir salona girmişler ve masada oturan büyük korkutucu devi görmüşler. Dev üç kardeşi ve kediyi gördüğü zaman yüksek sesle şöyle demiş. Harika, nefis dört çeşit yemek. Hem de kendi ayaklarıyla geldiler.
Ve dudaklarını yalamış. Parmak çocuk çok akıllıymış. Bir yamyamın kalesinde olduklarını hemen anlamış. Korkunç! Kedi olanlara göz kırpmış ve deve şöyle demiş. Bay Dev, pek iyi bir ev sahibi sayılmazsınız. Bir yerde devlerin konuklarını korkutup şaşırtmak için şekil değiştirebildiklerini duymuştum. Ama bahse varım siz bunu yapmayı bilmiyorsunuzdur. Dev ona gülmüş ve bam! Dev bir aslana dönüşmüş. Abiler korkmuşlar ve masanın altına saklanmaya gitmişler. Ama çizmeli kedi yerinden bile kımıldamamış. Dev aslana şöyle demiş. Bu zor değil. Herkes bir aslana dönüşebilir. Ama küçük gri ve ciyaklayan bir şeye dönüşebilir misin? Aslan dev düşünmüş ve bam! Küçük gri bir fare ciyaklayarak masanın üstüne koşmaya başlamış. Kedi farenin üstüne o kadar hızlı atlamış ki çizmeleri ayağından fırlamış, şapkası düşmüş ve masadaki tüm tabaklar etrafa dağılmış. Ama dev fare bir testinin içine girerek kaçmış. Parmak çocuk ne yapması gerektiğini biliyormuş. Hemen testinin ağzını mantarla kapatmış. Dev artık testinin içinde hapsolmuş. Herkes sevinmiş. Çizmeli kedi çizmelerini ve şapkasını giymiş ve yine kontrolü ele almış. Abilerine yatağa gitmelerini söylemiş. Bütün gece masanın altında durmaları saçma olur demiş. Sonra kedi parmak çocuğu surlara çıkarmış ve evin yolunu göstermiş. Ve sonra onu da yatırmış. Sabah olduğunda kardeşler parmak çocuk liderliğinde evin yolunu tutmuşlar. Bundan sonra hiç kimse parmak çocuğa kötü davranamamış. Yani siz de unutmayın. Ne kadar büyük olursanız olun küçüklerinize iyi davranmalısınız. Her parmak çocuk eğer akıllı ve cesursa en kötü ve en korkunç devleri bile kolayca yenebilir. Ayıyı evinde ziyaret etmeyi o kadar çok istiyorum ki bir gün sizi de yanımda götüreceğim. Ama şimdilik size konuklarla ilgili korkutucu bir masal anlatacağım. Bir zamanlar küçük bir kız varmış ve adı da Kırmızı Başlıklı Kızmış.
Kırmızı başlıklı kız.
Bir zamanlar başka bir şey takmış olabilir ama artık hem kışları hem de yazları kırmızı bir başlık takıyor. Bir gün annesi gidip hasta büyük annesinin ziyaret etmesini ve ona pişirdiği lezzetli yiyeceklerden götürmesini söylemiş. Kız kıymalı böreklerin olduğu sepeti alıp yola çıkmış. Ormanda yalnız başına giderken kıymalı börekler burnuna o kadar güzel kokmuş ki.
Şöyle yakın bir yerde oturup bir tane yiyeyim demiş. Tam o sırada yanından bir şey ya da biri geçmiş ve bam! Ağaca çarpmış. Tahmin edin kimmiş? Bu çörek kafaymış. Orada durmuş başını öylece sallıyormuş. Çünkü başka bir yeri yokmuş. Ne bacak ne de kafa. Kırmızı başlıklı kız onu almış ve çörek adam insan gibi konuşmuş. Lütfen beni yeme küçük kız. O zaman sana bir şarkı söylerim. Seni yemeyi neden istesinler ki? Ormanda pis yerlerde yuvarlanıp duruyorsun. Şimdi seni büyük anneme götüreceğim. Belki de onun işine yararsın. Kırmızı başlıklı kız çörek adamın tozunu silkelemiş ve onu sepete koymuş. Bu arada yakında çalılarda saklanan kötü yürekli kurt her şeyi duymuş. Hepsini yemeye karar vermiş. Kızı, büyük annesini, hatta kirli çörek kafayı. Büyük annesi evdeymiş ve hasta olduğu için yataktaymış. Biri kapıyı çaldığında çok şaşırmış. Kim o diye sormuş büyük anne. Ben senin torunum, kırmızı başlıklı kızım. Seni ziyarete geldim demiş kalın sesiyle büyük kötü kurt. O zavallı torunum. O da hasta olmalı. Sesi genelde çok tatlıdır. Ama şimdi çok kalın demiş büyük anne ve devam etmiş. Kapının yanındaki ipi çek güzel kızım. Bu şekilde kapı açılacaktır. Kurt da öyle yapmış. Kapı açılmış. Sonra olan şeyler korkunç. Büyük kötü kurt büyük anneyi bir lokmada yutmuş. Geriye sadece gözlüğü ve bonesi kalmış. Büyük kötü kurt dudaklarını yalamış ve kırmızı başlıklı kızın gelişi için hazırlanmış. Hasta büyük anne rolü yapacakmış. Yatağa girmiş, üstünü battaniyeyle örtmüş, bonesini takmış ve gözlüğünü burnuna takmış. Kim o? Diye seslenmiş. Benim torunum kırmızı başlıklı kız. Seni ziyarete geldim. Kapının yanındaki ipi çek. Kapı açılır demiş büyük kötü kurt büyük anne. Kız içeri girmiş ve içinde çörek kafanın olduğu sepeti yere bırakmış. Büyük annesini gördüğünde gözlerine inanamamış. Yaşlı kadın çok hasta görünüyormuş. Yüzü simsiyah olmuş ve tüylerle kaplanmış. Kırmızı başlıklı kız sandalyeye oturmuş ve sormuş. Sevgili büyük anne, ne oldu sana? Ne büyük ellerin var senin. Sana daha iyi sarılmak için benim tatlı kızım demiş ve gülümsemiş kötü yürekli kurt. Sevgili büyük anne, ne büyük dişlerin var senin. Seni daha iyi yemek için diye gürlemiş kötü kurt. Ve kırmızı başlıklı kızı yutmuş. Çörek kafa adam çok korkmuş ve bütün gücüyle çığlık atmış. Sepetten havaya fırlamış ve kötü yürekli kurt onu da havada yakalayıp yutmuş. Kötü yürekli kurt yatağa yatmış, acıyla ağlıyor, kımıldayamıyormuş. Bir sürü insan ve çörek yemiş. Karnının bu kadar ağrımasına şaşmamak gerekiyormuş. Karnı aynı bir balon gibi şişmiş. Kocaman ve yuvarlak olmuş ve Bam! Patlamış. Herkes dışarı fırlamış. Kırmızı başlıklı kız, büyük anne ve elbette çörek kafa. Büyük anne ve torun neşeyle zıplıyorlarmış. Çörek kafa pencereye gitmiş, oradan atlamış ve kaçmış. Ormanda yuvarlana yuvarlana giderken karşısına kurnaz tilki çıkmış. Çörek kafa tilki her zamanki şarkısını söylemiş. Ama tilki şöyle demiş. O kadar yaşlıyım ki seni iyi duyamıyorum. Gelip burnumun üstüne oturursan neden bahsettiğini duyabilirim. Çörek kafa tilkinin burnunun üstüne zıplayıp oturmuş. Tilki ağzını açmış. Bam, onu yemiş. Çörek adamın alması gereken ders. Daha önce yenmiştin sen değil mi? Neden tanımadığın bir tilkinin burnuna atlıyorsun ki? Kırmızı başlıklı kızın dersi de buydu. Ormanda karşılaştığın yabancılara nereye gittiğini söylememelisin. Ama en önemlisi akrabalarını sık sık ziyaret etmelisin. Böylece kurdu gördüğünde büyük annen olmadığını anlarsın.
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? O zaman araştırmaya başlayalım. 1, 2, 3 sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.